Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hançeri biraz gezintiye çıkarttım. Ayağına bassın diye. Yavaş yavaş da basıyor çok şükür. O ne lan hançer? Hançer yine kilitlendi arkadaşlar. Oğlum ayağın yara bak. Ayağında sıkıntı var. Hı? Bu ne oğlum? Bu hançerde şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani gerçekten de yani burada yabani hayvanı e, görmesine gerek yok. E, otomatikman e, kokusunu alıyor. Yani ne kadar uzakta da olursa olsun kokuyu alıyor yani. Otomatikman gidiyor buluyor dürzü. Eminim ki oralarda falan da tilki kokusu falan geliyordur. Yeşilliğe bak lan maşallah. Rüzgar olsaydı bizim at vardı ya arkadaşlar. Ne yayılırdı orayı. Hım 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 diye yerdi vallahi. <laughs> Hançer, hançer. Hançer, hançer. Gittin benden ayrıldın da. Çektiğine bak diyoruz ya. Ve hızlı giderken böyle sektiriyor arkadaşlar. Ama biraz yavaş yürüyünce basıyor. İnşallah toparlayacağız ya. Hı. Aferin sana. Bu sakat haliyle bile yerinde duramıyor arkadaşlar. Yani sağlam olsa uçuyor zaten. Sakat haliyle bile yerinde duramıyor düz. Yani hatta şöyle söyleyeyim, emin olun yabani hayvanı görsün bu haliyle gider. Bu haliyle gider arkadaşlar. Ben hançeri tanıyorsam bu haliyle gider.
Yavaş yürü oğlum, yavaş yürü de şöyle ayağın bassın dürzü. Hı. Az dinlen bakayım. Hı? Aferin sana. Vallahi aynı bahar ayı gibi oldu arkadaşlar. Yat oğlum yat. Dinlen iyice. Ben de şu kutunun üstüne oturayım. Ay. Bir de kutunun içini çekeyim arkadaşlar. Şöylece. Allah Allah. Komple boşalmış. Arkadaşlar iki tane köpek var. Hançerin davarda. Kızım havada geldi. Ha, davarda çok büyük köpek gitti. Hançerin fıstığı geldi. <laughs> Merhaba. Nasılsın? Hı? Aferin sana. Erkek köpek baktı, hançer var. Döndü arkadaşlar. Değil mi kızım? Hı? Arkadaşlar şimdi hançeri <clears throat> bilerek bayağı yoruyorum ki e, vücudu ısınsın, e, bacakları iyice açılsın diye.
Hır diyecek. <laughs> Aferin size. Gel. Basarak git oğlum, basarak git, acele etme, basarak git. Hadi. Şimdi arkadaşlar, e, ilçe, ilçe bu tarafta kaldı. Yaklaşık aramızda üç kilometre falan var. E, çöplük şurada arkadaşlar. Hani e, mal güderken e, yatacağım, kalacağım yeri göstereceğim size. Buradan gözükmüyor ama e, şu tepenin, yani şu büyük tepelerin biraz daha arkasında kalıyor arkadaşlar. Yani baya baya ıssız bir yerde. <clears throat> Çok uzak mesafesi var. Orada kalacağız. Yani bildiğiniz e, yabani hayvanların içinde kalacağız. Araç olsaydı e, oraya gidip sizin için bir e, çekim yapacaktım. Oraları gösterecektim ama araç olmadığı için çok uzak arkadaşlar. Şimdi yürümeye kalksak e, geri dönüşü var bir de bunun. E, haşadı, haşadımız çıkar. Ertesi gün yerimizden kalkamayabiliriz. E, ha kalkmaya kalkarız da yani baya baya vücudu yorarız yani arkadaşlar. E, o yüzden böyle bir göstereyim dedim. Yani şu gördüğünüz tepenin e, biraz daha arkasında arkadaşlar. O, o aralarda. Zaten dediğim gibi çöplük burada. İlçe bu tarafta kaldı. Çok güzel bir yerimiz var arkadaşlar. Bahar, bahar ayında nasip olursa bahar ayında bir görmenizi isterim gerçekten. Ee, çok e, böyle can alıcı bir yer. Ee, sabah orada uyanması falan muhteşem olacak inşallah. Malımızı da önümüze katacağız. Gideceğiz hayırlısıyla. Dur. Dur, tepeme çıkma. Gel de bunların yanında yemek ye. Ağzıma gir gel. <laughs> Yat. Yat oraya. Hayır. Vereceğim, bekle. Bekle. Hayır. Bekle. Bekle yat. Bekle. Otur. Otur. <laughs> Vermiyor. Vermiyor. Ne olacak? Hı? Ançı. Kurtar beni ançı.
<laughs> Gel de bunların yanında yemek ye. Oğlum boş ekmek lan, ne var ki yani? Ha. Bir de ben ısırayım. <laughs> Dur vereceğim vereceğim dur. <laughs> Dur. Getir. Lan bir sokum ekmek yiyeyim, ne var lan? <laughs> Ha böyle araziye ekmek getiriyorum arkadaşlar, hani acıkırsam diye. Vallahi bir sokum anca yiyebiliyorum. <laughs> Bunların yüzünden. Hürzülerin. Hı. Oturun. Boğazıma durdu. Su da yok. <laughs> Git su getir lan. Hı. Ancak sen. Su da sen. Hı. Koşa değil mi? <laughs> Beni kovalaya kovalaya ekmek getirdiniz dürzüler.
Geçmişler burayı. Yabani hayvanlar. Hiç akıllanmayacak arkadaşlar. Ciu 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 ciu. Heh, yat oğlum. Allah Allah. Ben şehir sevmiyorum aga diyor ya. <laughs> Allah Allah. Tilkiyi bir dinlesen la. Dürzü. Ha? Niye yanıma gelip de şurada dursan ne oluyor? Ebesi güzel. Suyun, suyun temizliğine, berraklığına bakın arkadaşlar. Vay be.
Evet, eve dönüş yaptık arkadaşlar. Oh, iyice yorulduk. Yatmaya mançer. <laughs> Babaş. Yavuz dede. Babacım oğlum. Ayı lan bu ayı. Ayı lan bu ayı. Aferin sana. Evet arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.